Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak için okulumuzdan emekli olan Türk Dili Öğretmeni e, Sayın Demet Kayan'ı kürsüye davet ediyorum. Öncesinde Öncesinde kendisine hizmet şeref belgesi ve çiçek takdimi olacaktır. Bunun için okul müdürümüz Sayın Ebru Türkan'ı sahneye davet ediyorum.
Evet gençler, sessizlik. Ee, okulumuza emek vermiş değerli öğretmenimiz Demet Kayan'a Milli Eğitim Bakanlığı tarafından verilen hizmet şeref belgesini ben de şerefle takdim ediyorum. Emekler için çok teşekkür ediyoruz. Emeklilik hayatında da sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.
Kıymetli müdirem, sevgili dostlarım, benim canım evlatlarım, ben sizleri çok özledim. Öncelikle bugün burada belki de son kez buluşmamıza vesile olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Emekli olarak şu an aranızdayım. İtiraf ediyorum, ben bu kelimeye alışamadım. Aslında doğru da bulmuyorum. Çünkü bence öğretmenlikten emekli olunmuyor. Hatta emekli olunamayan tek meslek olabilir. Özünde sevgi, bitmeyen umut, fedakarlık. Daha da önemlisi gerçek emek varsa yaptığınız iş, iş olmaktan çıkıyor. Hayat oluyor, asla vazgeçmeden yürüdüğün yol oluyor, sevda oluyor. Ayrıca biliyorsunuz ki öğrenmek de öğretmek de ömür boyu. Geriye kalan her şey kağıt üzerindeki ayrıntılardan ibaret. Bir de mikrofonu veren değil de alan tarafta oluyorsunuz. Ama hep beraber aynı yolda yürümeye devam ediyoruz. Aynı sevdanın türkülerini başka başka yerlerde söylüyoruz.
Ben sizlerin başarılarını, attığınız güzel adımları gördükçe, duydukça, nerede olursam olayım ışıklarla dolacak içim. Evlatlarım, biliyorum işiniz zor. Ülkemizin de, dünyanın da tarihte az rastlanan, belki de en zor süreçlerinden birinde genç olmanın sorumluluğunu taşıyorsunuz. Yalnız bilmelisiniz ki zor zamanlar insanı güçlendirir. Sizde de bu güç var, biliyorum. Gözlerinizde heves ve heyecanı da görüyorum. Yüreğinizde insan sevgisini, insan olmanın gerçeğini, insan olmanın onurunu saklı tuttuğunuz sürece karşınıza çıkan bütün engelleri aşarsınız. Ben buna gönülden inanıyorum. Büyük önderimiz, baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün bütün ümidim gençliktedir sözünde olduğu gibi bizim de umudumuz sizlersiniz. Gelecek sizlerle güzelleşecek. Ayrıca umut bağlayacağımız başka kimse de yok. Sizler bizim geleceğimizsiniz. Sizler bizim tek gerçeğimizsiniz. Benim öğretmen olmamı en çok babam istemişti. Ona huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Umarım mesleğe ilk başladığım gün şahit olduğu heyecanımı, bugün burada misliyle taşıdığımı, duyduğum onuru bir yerlerden görüyordur. Her şeye rağmen sevgimi, heyecanımı, umudumu kaybetmedim. Bundan sonra da kaybetmeye hiç niyetim yok. Siz de kaybetmeyin. Unutmayın ki yarım kalmaz hiçbir hikaye. Sadece biri biterken diğeri başlar. Gelin hep beraber güzel hikayeler yazalım. Sözlerimi çok sevdiğim şair Nazım Hikmet'in mısralarıyla bitirmek istiyorum. Ne, ne fırtınalar koptu benim hayatımda. Hiçbirinde vazgeçmedim umutlarımdan. İçimde kıyametler kopsa da ben baharıyım yarınlarımın. Çiçek açarım her kışın ardından. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.